Herkese merhaba. Stratejist Cüneyt Paksoy ile beraber bugün karşınızdayız. Ee, Profesör Doktor Sefer Şener hocamız rahatsızlığından ötürü bu haftaki yayınımızda olmayacak kendisi. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Mahmut. Evet, dediğin gibi e, hocama e, acil şifalar diliyorum ben de. E, yani atlatacaktır herhalde bir üşütme, e, mevsim normalleri diyelim. Çünkü ciddi bir kar gördük. E, İstanbul uzun süredir yaşamadığı bir karı da e, görmüş oldu. E, dikkat etmek gerekiyor. Önce sağlık.
Evet hocam, tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz kendisine. Ee, Cüneyt hocam, dün piyasaların merakla beklediği A B D Merkez Bankası faiz kararı açıklandı. Sabit bıraktılar kararı. Ee, Mart ayı işaret ediliyordu. Ee, bu karar metninden dikkatinizi çeken nelerdi? Piyasalara yansıması ne oldu? Bir değerlendirir misiniz hocam?
Ee, sevgili Mahmut, e, belki de piyasaların Ocak ayı için beklediği en önemli başlıktı e, Fed toplantısı. Çünkü e, Mart ayı asıl önemli ama Mart'a dair sinyallerin alınması, Mart ve sonrasında yaşanabilecekleri anlama adına Fed başlığı altında önemli bir toplantıydı, önemli bir deadline'dı. Yani önemli bir haber akışı tarihiydi. O sebeple e, bütün e, gözler e, uzun bir süredir aslında Fed'e çevriliydi. E, dün tamamıyla piyasaların tam konsantrasyonu Fed ve Başkan Powell'ın konuşmalarında oldu doğal olarak. Aslında biz fiyatlamalarını e, önceden gördük biliyorsun. Burada da e, sen ve Sefer Hocam'la birlikte bunu detaylıca anlattık. E, piyasa kademe kademe e, A B D on yıllıklarda özellikle e, Fed'in şahinleşme, Fed'in sıkılaşma sürecine doğru ilerleme riskini fiyatlamaya başlamıştı.
Evet.
A B D on yıllıklar e, Fed e, öncesi bir doksana kadar yükselmiş. Sonra bir yetmiş beşlere çekilmiş. Fed toplantısına e, o seviyelerden girmişti. Dolar endeksi bir miktar geri çekilmişti. E, doksan dört doksan beşlere. Sonra kademeli olarak Fed'in toplantısına doğru e, giderken doksan altı civarına tekrar geri dönerek e, toplantıya haz, e, hazırlık demeyelim de toplantıya giriş yapmıştı fiyatlama olarak. Yani majör grafikler olarak nitelendirdiğimiz grafiklerin bu seyri A B D borsalarında satış getirmişti. Yükselen faiz, yükselen dolar endeksi ve Fed'in e, sıkılaşma ihtimali, Fed'in şahinleşme ihtimali. E, ve nitekim dün açıklanan metin, artık Powell'ın konuşmaları aslında piyasanın haksız da olmadığını gösterdi Mahmut. Yani e, neredeyse bütün e, dinamikleriyle, e, bütün e, içeriğinde baktığımızda bütün detaylarıyla e, bundan sonra daha şahin bir Fed e, görme olasılığımızın artık e, netleştiği bir e, sürece giriyoruz. E, taslak metinde baktığımda birkaç detay öne çıkıyor. E, Fed'in e, kararlarında. Şunu da belirteyim. Bütün bu kararlar oy birliğiyle alınmış sevgili Mahmut. Çok önemli. Yani herkes artık e, konsensus içerisinde Fed'in bundan sonraki süreçte e, atacağı adımlara e, tam kararlılıkla destek veriyor bütün e, üyeler. E, on sekize yakın biliyorsun üyeyle e, ilerliyor F O M C toplantıları ve bu toplantılar içerisinde e, şu ana kadar biz ne kadarı güvercin ne kadarı şahin diye e, sayıyorduk belli bir döneme kadar.
Evet.
Artık oy birliğiyle alınmış bir karar metni var. Bu önemli ve faiz artışı noktasında herkesin artık e, eşit oranda e, bu noktaya katıldığını görmekteyiz. E, benim anladığım Mart ayında, yani piyasanın da anladığı aslında özet olarak Mart ayında, e, en geç Mart ayında e, tahvil e, alım programı bitiyor. Yani alım programını azaltmaya gitmişlerdi biliyorsun. Bu e, artık Mart ayı gibi bitecek. Yani bilanço orada artık belli bir seviyeye ulaşacak ve orada sabitlenecek. Artı Mart ayında ilk faiz artışı bekleniyordu biliyorsun. Metinde e, Mart ayına vurgu yaparak en kısa zamanda ifadesi kullanıldı. E, fakat o ifadeyi netleştiren Başkan Powell oldu. Mart ayında bir faiz artışı düşünüyoruz. İlk faiz artışını düşünüyoruz dedi. Dolayısıyla bilançoyu artık büyütme noktasını e, geçen, genişlemeci politikadan artık sıkılaşma politikasına geçen bir F E D. Faiz artışıyla bunu destekleyen bir F E D. Ve şöyle de ifade vardı. E, hem metinde gördük hem Powell'ın konuşmasında daha detaylıca içerikle gördük. E, bundan sonraki süreçte ekonomik aktivitedeki iyileşme, oraya da vurgu yaptı Powell. Aslında piyasaların hani bir bakıma denge sağlayacağı belki bir nokta bu. Yani ekonomik aktivite, varyant ve pandemi e, koşullarına rağmen omikron varyantı e, vurgu yaptı F E D ama e, oradaki koşullara rağmen e, ekonomik aktivitedeki iyileşme ve işsizlik tarafındaki iyileşme devam ediyor ve bizim faiz artışlarımız e, için e, bir manevra alanı var. Hatta e, geniş bir manevra alanı var. E, o e, süreci etkilemeyecek şekilde diyerek aslında e, sevgili Mahmut, en az üç ya da dört faiz artışına gerekiyorsa enflasyona bağlı olarak, enflasyona odaklanacak artık ve belli oldu net olarak, e, daha fazla bir faiz artış ihtimali de masaya gelmiş oldu. Ha, şu soru hala e, masada: sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı mı? sıfır virgül elli baz puanlık bir faiz artışı mı? O konuda bir netlik yok ama en azından Mart ayında bir faiz artışı gündemde. Devamında bilanço küçültme de artık Fed'in gündeminde reel olarak, net olarak. Hem, hem Sayın Powell'ın konuşmalarında net o ifade e, Fed sıkılaştırmaya başladığı andan itibaren, faiz artışı yaptığı andan itibaren bilançosunda küçültmeyi de düşünmeye başlayacak. Yani bugün zaten gündemde ama zamanlaması açısından ucunu bir miktar açık bıraksa da piyasa onu Temmuz gibi bekliyordu biliyorsun. Yani e, aslında piyasanın beklentisi de Mart ve Haziran'da en az bir, bir puan, yani yüz baz puanlık bir faiz artışı, devamında e, yavaş yavaş bilançoyu daraltma süreci, e, sterilizasyon süreci e, ve e, kademe kademe şahinleşen bir Fed. E, tam böyle belki ifadeyle gelinmedi ama e, en azından yol haritası belli. Sadece bilanço küçültmenin zamanlaması noktasında bir soru işareti var. Bir de kaç faiz artışı? Çünkü biliyorsun yani o kadar speküle edildi ki yedi sekiz faiz artışı bekleyen kurumlar bile var. J P Morgan vesaire. Yani Goldman Sachs üç ya da dört diyor. Hatta dörde yakın. E, Mart, e, Haziran, e, Eylül, Aralık diyor. Yani kurumlar arasında bir e, aslında tam bir netlik yok ama bundan sonra netleşecektir. Çünkü bundan sonra Fed e, bu yeni dönemde Mart'a kadarki süreci biz e, iki şeye odaklı geçireceğiz bence Fed adına. Bir, enflasyon verisi. Yani enflasyon kalıcı olduğu kabul edildi. Fakat e, o tarihin en yüksek enflasyonlarından biri noktasında gelen veri hakikaten yükselişte kalmaya devam edecek mi? Yoksa yavaş yavaş o bekledikleri normalleşme sürecine doğru evrilecek mi? Onun için bir yandan bu e, veri akışını takip edeceğiz. Tabii ki istihdam verileri, işsizlik verileri de önemli olacak. Büyüme verileri önemli olacak. Bir yandan da e, bundan sonra Fed'in e, diğer başkanlarının söylemleri de Fed'in aksiyonlarını anlama adına önemli olacak sözlü yönlendirme tarafından. Ama e, piyasanın refleksine baktığımda gördüğüm ilk etapta bir pozitif hava metinden sonra. Sonra Powell'dan sonra tekrar bir negatif sürece geçiş. Sonra akşamı, e, geceyi daha doğrusu e, ılımlı tonda kapatma çabası. Bugüne başladığımızda da Asya borsalarında sert satışlar, e, A B D vadelilerde satışlar. An itibariyle baktığımda bir Hala bir denge arayışı var. Biraz daha ılımlı hale gelme çabası var. Ama e, hani dolar endeksindeki yükseliş devam ediyor. A B D vadeler nispeten daha dengeli ama piyasa artık yavaş yavaş Fed'i fiyatlama noktasında daha e, belirgin adım atacaktır. Burada önemli olan A B D borsalarının seyri olacaktır. Hisse senetleri ve e, riskli piyasalar adına onu söyleyeyim. Yani daha çok risk aldığımız piyasaları bundan sonra takip ederken A B D borsalarına daha çok konsantre olacağız. Çünkü kritik destek eşiklerine gelmiş bir A B D borsa e, yapısı var. Özellikle S and P beş yüz endeksinin özelinde takip ediyoruz biliyorsun. E, bundan sonra tabii diğer merkez bankalarının hareketleri de önemli oldu. Bu detayı da düşelim. Geçen hafta biraz anlatmıştık. E C B, Avrupa Merkez Bankası toplantısı Şubat'ta biliyorsun. Şimdi E C B daha genişlemeci tarafta kaldı.
Evet.
Christine Lagarde ne dedi? Biz Fed kadar e, şahin olmak durumunda değiliz ya da enflasyonumuz bizim yapısal olarak e, A B D enflasyonundan daha farklı dedi. Yani biraz daha genişlemeci tarafta kalmak e, isteğinde. Çünkü İtalya faizleri yüzde otuz beşlere falan, bir otuz beşlere, yüzde bir otuz beşlere falan geldi. Yani orayı da kontrol etmek durumunda. Hep söylüyoruz Avrupa Merkez Bankası. Şubat ayında Merkez, Avrupa Merkez Bankası, Çin Merkez Bankası'nın adımları, Japonya Merkez Bankası'nın adımları artık önemli. Niye? Bu Fed ile diğer majör merkez bankaları arasında bir denge kurulacak mı? Yani Fed sıkılaşırken diğer merkez bankaları biraz daha genişlemiş tarafta kalmaya devam edip piyasayı dengeleyecek mi? Bu piyasa için bundan sonra en önemli sorulardan biri olacak sevgili Mahmut. Yani en azından artık çünkü bir de şunu da anlayalım. Fed bir anda her şeyi yapmayacak. Dün daha hiçbir şey yapmadı. Bir faiz artışı yok henüz. Bilanço yine de tahvil alımı hala bir miktar devam ediyor. Daha Mart gibi bir şey.
Evet.
Bilanço küçültmeyi daha zamanla o zamansal olarak bilmiyoruz. Bu sözlü yönlendirmenin neticesi. Biz Fed'i sözlü yönlendirme noktasında fiyatlıyoruz. Adımlar geldikten sonra kaç adım, hangi sıklıkta faiz artışı, nasıl e, hızlı bir e, bilanço küçültme, bunları görmeden Fed bunları ne kadarını yapabilecek tabii o da önemli bir soru işareti. Bunları görene kadar Fed'i dengeleme adına diğer merkez bankalarının adımları da piyasalar için oldukça önemli olacak. Ara ara e, gene pozitif e, tepkiler görme ihtimalimiz masada kalmaya bence devam edecek haber akışına bağlı olarak ve diğer merkez bankalarının eylemlerine bağlı olarak. Ama daha temkinli olmamız gereken bir döneme girdik özetle. Tabii bir yandan da diğer risk başlıkları A B D-Rusya gerginliği, jeopolitik risk başlığı olarak oradaki durum, Ukrayna e, başlığı içerisinde ciddi bir süreç yaşanıyor. Sıcak çatışmaya girme ihtimali düşük olsa da piyasalar konsantre olacak. Çünkü petrol fiyatlarının temel e, hikayesi oradan geldi biliyorsun. E, an itibariyle seksen dokuzlara doksanlara gelmiş bir Brent petrol fiyatlaması. Enflasyon sorunsa, Fed buna cevap verecekse diğer merkez bankalarını da zorlar sevgili e, Mahmut. Onun için e, A B D Rusya gerginliği, diğer bütün başlıkları takip ederek bir özel döneme girdik. iki bin yirmi iki kolay olmayacak diyorduk. E, hakikaten iki bin yirmi iki e, pozitif sürprizlere e, açık olsa da e, oynaklığın arttığı, e, her iki yönlü hareketlerin oluştuğu bir yıl olmaya aday. Tabii bir yandan da pandemiyi de yakından takip etmek gerekiyor. Çünkü bir haber vardı az önce seninle yayına bağlanmadan önce. Omikron vakasından dolayı hayatını kaybedenlerin sayısı Delta varyantından dolayı hayatını kaybedenlerin sayısından daha fazla hale gelmiş Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu şunu gösteriyor. Her ne kadar Omikron daha e, iyi geçiriliyor, daha ayakta geçiriliyor gibi ifadeler, hastaneye yatış e, daha sınırlı oluyor dense de vaka sayıları o kadar çok ki maalesef bu e, ölüm oranlarını ve diğer bütün istatistiklere de yansıyor. E, o süreci de yakından takip ediyor olacağız.
Evet. Çok sağ olun hocam, kıymetli yorumlarınız için. Hocam dolar endeksi ve dolar T L tarafına bakacak olursak neler söylersiniz?
Şimdi hızlıca zaten ilk bölümde anlatmaya çalıştım. Dolar endeksi doksan yedilere yaklaşıyor sevgili Mahmut. E, doksan altı seksenlerde. E, bu tabii bütün para birimleri e, üzerinde risk demek. Şimdilik gelişen para piyasalarında e, dolar endeksinin bu hareketine bir tepki yok. Ee, özellikle ruble falan çok e, ekstrem e, sıkıntı yaşamıştı biliyorsun.
Evet.
Orada e, hikayeden dolayı e, rubleye bakıyorum yetmiş sekiz elli, yüzde bir miktara, yüzde bir düzeyinde hatta geri çekilme var. E şimdi demek ki dolar endeksini kademeli fiyatlayacak piyasalar. Yani birinci refleksleri görecek. Ondan sonra diğer merkez bankalarına bakacak. Yani sadece dolar endeksi üzerinden veya A B D tahvilleri üzerinden değil, diğer merkez bankalarının attığı adımların bu grafikleri etkisine de takip edecek piyasalar doğal olarak. Ee, ama yine de hatırlatayım, dolar endeksinin doksan yedi doksan yedi elli gibi bir eşiği geçmesi durumunda doksan sekiz elli devamında yüzlere doğru bir trend gereği var teknik olarak. Bunu not edelim ve dikkatli olalım. Yani temkinli olmakta fayda var. Bütün gelişen piyasalar için ve e, bizim için dolar T L için de önemli bir e, hareket olur bu. Şu anki durum fiyatlandı. Piyasa onu e, söylüyor kendi diliyle. Biliyorsun piyasa fiyat yoluyla konuşur. Bu arada e, Euro dolar paritesinde de bir on iki gibi önemli bir desteğin kırıldığını görüyorum. Bu kalıcı mı olur, geçici mi olur? Önemli. Çünkü Euro dolar paritesinde bir on iki, bir on iki yirmi önemli bir destekti. Şu an bir on bir doksan üç gibi bir fiyatlama var. Euro dolar paritesinin aşağı gelmesi de e, dolar tarafında baskıyı bir miktarda arttırabilir.
Evet.
O notu da ekleyelim. Dolar T L'de geldiğimizde on üç altmış civarındayız. Yani on üç on dört bandı içerisinde kalıyoruz. Bugün Merkez Bankası'nın tabii toplantı, e, enflasyon raporu ile ilgili sunumu ve toplantısı da vardı. Orada da e, özellikle T L'nin özendirilmesi, yani T L'nin daha kapsamlı kullanılması e, üzerine e, Merkez Bankası Başkanı'nın yorumları vardı. E, işte her ne kadar enflasyon beklentisi yukarı yönlü revize edildi biliyorsun. Enflasyonu biz de yakından takip edeceğiz. Fed gibi, bütün dünya gibi. E, nereye doğru evrilecek? Enflasyon nerede e, tepe e, yapacak? E, sonra hangi aşamalardan geçecek? Çünkü artık yüzde yirminin üzerinde bir Merkez Bankası beklentisi var yıl sonu olarak. Ee, onun için şu an otuz altılarda bir enflasyon nereye doğru, nereye kadar yükselecek, nerede tepe yapacak, nereden aşağı inecek? Bu dolar T L hareketleri için önemli. Merkez Bankası'nın buna karşı alacağı aksiyonlar önemli olmaya devam ediyor. Yani e, enflasyon raporu sunumu çok geniş içerikli bir sunum. Ama e, bu sunumun e, para politikasına etkilerini görmek adına artık her Merkez Bankası toplantısı önemli olacak. Bir yandan Avrupa Merkez Bankası'nı Şubat'ta takip edeceğiz ama bizim Merkez Bankası toplantısı da Şubat ve Mart ayları oldukça önemli geçecek diye düşünüyorum dolar T L açısından. Tabii burada kur korumalı mevduat, e, T L mevduat. Geçen hafta detaylıca Sefer Hocam paylaşmıştı, biz de kendi görüşlerimizi bildirmiştik. Oradaki döviz tevdiattan geçiş de etkili olacak. Ek swap anlaşmaları, işte Türkiye'nin global çapta A B D ve diğer ülkelerle ilişkileri hepsi fiyatlanacak ama tekniğe indirgediğimizde on dört önemli bir direnç olmaya devam ediyor ve dirence yakınız. on dört, on dört elli, on beş max. Burası marjinal bir band, direnç bandı. Burası geçilmedikçe aşağı yönlü gelebilmek için tabii dolar endeksinde bir gevşeme ve diğer saydığımız bütün kriterlerde bir normalleşme gerekiyor. Orada da teknik olarak on üç on üç yirmi önemli bir destek oldu. on üç elli pivot. Neden on üç elli ilk pivot? Çünkü dokuz liralardan başlayan hareket on sekize gelmişti. dokuz T L'lik bir hareketin yüzde elli ortalama seviyesi on üç buçuklar. Dikkat edersen kur oralarda çıpalandı son dönemde. on üç on üç yirminin geçilmesi bizi on iki ellilere kadar getirebilir. O da e, bir önceki hareket, iki bin on sekizde yaşadığımız hareketin pivot bölgesi on iki elliler teknik olarak. E, oraya doğru on iki elli, hatta yüz günlük ortalamalara doğru bir geri çekilme, on bir elli on iki elli bandına geri çekilme olması için on üç on üç yirminin kırılması gerektiğini hatırlatalım. Ama en azından buradaki şu e, seyir bile önemli. Yani on iki elli on dört bandı içinde kalabilmek bile, daha alta gelmesek de en azından e, enflasyonla mücadele ederken ve diğer parametreler için kur stabilizasyonu açısından önemli ama yukarı yönlü risklere karşı da temkinli olarak süreci takip edeceğiz. Açıkçası o direncin on dört on beş eşiğinin aşılmaması oldukça önemli olmaya devam ediyor çünkü.
Hocam altın için neler söylersiniz? E, ons altın dün Fed kararı sonrası yüzde birin üzerinde bir değer kaybetti. E, buna paralel olarak e, gram altın da geri çekildi.
Ee,
Neler söylersiniz bununla ilgili?
şimdi sevgili e, Mahmut, aslında e, direnen bir altın var. Yani Fed şahin, söylemleri şahin, kendisi kademe kademe şahinleşecek. Tahvil faizleri bir seksen beşlerde, dolar endeksi doksan yedilere yakın, altın bin sekiz yüzlerin üzerinde. Bu önemli. Her ne kadar Fed öncesi bir bin sekiz yüz ellilere gitti ons altın, bin sekiz yüz otuz beşleri geçti.
Bir yok bu hafta.
Aynen öyle. Şimdi ama oradan bir geri dönüş. Ama bin sekiz yüz pivot. Şimdi elli günlük, yüz günlük ortalamalar. Sen de uzun süredir konuşuyoruz. Artık beraberce e, bu yayınları Sefer Hoca, sen ben e, döndüğümüzden önce de sonra da artık e, senin de finansal okuryazarlık noktasındaki katkın bize çok önemli. Onun da altını çizelim. E, soruların çünkü e, bize de bir e, momentum veriyor. bin sekiz yüzün önemli olduğunu artık biliyoruz. iki yüz günlük ortalama orada. elli yüz günlük ortalamalar bir miktar geçti. Yukarı yönlü trendi destekler nitelikte. Özetle ons altın bin sekiz yüz altına inmedikçe. Yalnız yukarı gitmek için iki tane önemli eşiği geçmesi gerekiyor. Hatırlatalım bir kez daha. bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz yetmiş. Buralar geçilirse bin dokuz yüz ve üzeri bir altın fiyatı realize olacak. Ve altın fiyatlarının iki binlerin üzerine gitme senaryosu oluşmaya başlayacak. Bu şu, şununla da olabilir. Yani sadece riskleri fiyatlayarak gitmez. Eğer Fed'in e, karşısında diğer merkez bankaları genişlemeci kalırsa, Fed'in de bu söylemleri kadar hızlı bir şahin tavır uygulamayacağı anlaşılırsa bir emtia hareketi de gözlemleyebiliriz altında. Onu da söyleyelim. Yani e, emtia gömleğini de giyebilir ve hareket edebilir. Ama bu seviyeleri geçmek kaydıyla bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz yetmiş. Bu eşiği geçtiği an bin dokuz yüz bin dokuz yüz yetmiş. Zaten oranın geçilmesi sıkışmanın, bir buçuk senelik sıkışmanın bitmesi anlamına geliyor. Hareketin yukarı yönlü e, ciddi güç kazanması anlamına geliyor. Burada bir veri yapalım yalnız. bin sekiz yüzün altında bir kez daha geliyorsak bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz elli desteğine aman dikkat edelim. Hani gelirse bak e, senaryo, bas senaryo yukarı yönlü ama B senaryosu da, bas senaryonun yanındaki yedek senaryoda da e, bin sekiz yüz altı, bin yedi yüz elli, bin yedi yüz yirmiye dikkat, çünkü burasının kırılması trendi bitirmez ama düzeltme kalıbını biraz derinleştirebilir. Bunun gram altına yansımasına da gelince sekiz yüz lira civarında altı üstü fiyatlama devam ediyor. Hep söylüyoruz. sekiz yüz altına kaldıkça yedi yüz elli ve altı fiyatlar, altı yüz yedi yüz elli bandı, hatta beş yüz elli yedi yüz elli bandı gibi bir band, geniş band veriyoruz ama kısa vadeye e, özellikle hareket etmek isteyenler için bant olarak vermek nokta, e, durumundayız. Nokta atışı vermek zor. Çünkü hem ons altın hem dolar T L'den etkileniyor. O banda geri çekilmeler hala alım fırsatıdır. sekiz yüz altına kaldıkça. Yukarıda sekiz yüz üzerinde Fiyat oluştukça sekiz yüz elli, dokuz yüz ve üzeri fiyatlarda satış fırsatıdır. Tekrar bin ve üzerini görecektir altın önümüzdeki bir senelik perspektifte. Bunu hep söylüyoruz. Çünkü hem ons altındaki potansiyel hem dolar T L'deki stabil bile kalsa e, ons altına bağlı harekette gram altında bir kez daha bin ve üzerini potansiyel hale getiriyor önümüzdeki bir sene içerisinde. Ha daha kısa zamanda olur, daha uzun zamanda olur. Bunu belirleyecek olan tamamıyla ons altındaki hareketler ve tabii ki kendi dinamiğimizde dolar T L'deki hareketler izleyip göreceğiz ama muhakkak altın portföylerde olmalı. Sefer Hoca ile artık jargonumuz oldu. Sen de katıldın bize. Muhakkak portföylerde altın olmalı sevgili Mahmut. Çünkü görüyoruz dünya farklı bir yere evriliyor. Her şey sorgulanıyor. Böyle bir ortamda riskler varsa altında portföylerde olmalı.
Çok sağ olun hocam. Son olarak Borsa İstanbul'la ilgili neler söylersiniz Cüneyt Hocam?
Şimdi düzeltme devam ediyor. O çok hızlı bir hareket. iki bin dört yüz e, civarında bir rekor. Sonra geri çekilme bin yedi yüz elli bin sekiz yüz ellilere. Oradan tekrar tepki. Fakat iki binin üzerinde kalıcı olamadık sevgili Mahmut. iki bin yüz gibi bir eşiği geçmeli diyorduk. Oralara yaklaştık. Oradan tekrar satış. An itibariyle iki binin altında toparlanma çabası. bin dokuz yüz çok önemli bir eşik. bin dokuz yüz bin dokuz yüz on. elli günlük ortalama var orada Mahmut. Teknik olarak. Orasının çalışması. Orası çalışıyor bir, bir iki gündür. Oranın üzerinde kalabileceği iki bin psikolojik eşiğinde üzerinde güç kazandıkça tekrar iki bin yüze konsantre olacak. Çünkü oranın geçilmesi demek tekrar iki bin iki yüz elli iki bin üç yüz. Devamında da iki bin beş yüz iki bin altı yüz elliye kadar, yani yeni rekoru da içine katacak şekilde bir hareket getirebilir. Bunun için bir banka hisseleri de önemli olacak. Holdingler önemli olacak. Sanayi şirketlerinin hareketleri önemli olacak. Bilanço dönemindeyiz. Bunu da unutmayalım. Bilanço bazlı hareketler olacaktır hisselerde. E, seçici olmak kaydıyla e, doğru hisselerde pozisyon almak kar getirebilir. Yalnız gözümüz S and P beş yüz endeksinde olacak. S and P beş yüz endeksi dört bin iki yüz ellilere dört bin iki yüzlere kadar geri çekildi sevgili Mahmut. Yani iki yüz günlük ortalaması dört bin dört yüzde. Tekrar dört bin dört yüz dört bin altı yüz elli bandı içine gelip orayı aşmadıkça ya da orada bir yatay piyasa oluşmadıkça aman dikkat edelim. Çünkü dört bin iki yüzün altında dört bin hatta altı bir fiyatlama riski mevcut. Biz de buna seyirci kalmayabiliriz. Bütün global borsalar gibi. Onun için bin dokuz yüz altında bin altı yüz, bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz elli devamlı bin altı yüzlerin iki yüz günlük ortalamaların önemli destek seviyeleri olduğunu unutmayalım. Borsa İstanbul'da ana trend hala yukarı yönlüdür. Trend bitmemiştir. Geri çekilmeler alım fırsatı olacaktır. Doğru hisseler seçmek kaydıyla önemli. BIST otuz, BIST elli, BIST yüz içerisinde ama dediğim gibi bir yandan global tarafa bakacağız. Bir yandan içeride kur ve tahvil tarafına ve bankacılık sektörünün etkilerine bakacağız. Lokomotif sektör gene bankacılık sektörü olacaktır muhtemelen sanayi e, sektörü, holding ve diğer sektörler dışında. Ama yukarıda iki bin yüzün geçilmesi devamında da tüm zamanların rekoruna doğru hareketin oluşması düzeltmenin bitmesi için önemli bir kuraldır diyelim sevgili Mahmut.
Çok sağ olun hocam kıymetli yorumlarınız için. Haftaya tekrar aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Ee, Sefer Hocama da e, tekrar geçmiş olsun. Herkese de sağlıklı, bereketli bir hafta diliyorum bir sonraki e, güne kadar.